Tamam mal oldu o zaman. Çok güzel. Çünkü rakamlar da o zaman. Bugün başlamışlar zaten. Bugün başlamışlar. Sabah bir kamyon aldılar. Yeri belli zaten fark evet. etmişsiniz. kartlarımız da var burada. Orada <laughs> ne çektik? Vatandaş burada gözüyle görüyor. Yani gizli, saklı hiçbir şey <gülüyor> <gülüyor> Merhaba aleyküm başkanım. başkanım hoş geldiniz şeref verdiniz. İyisin. İyiyim. Sen nasılsın? Allah'a sağ ol. Ben akşam geldim. Aradan geldim. Başarı topladım. He. De evet. benim oğlarım da mal evet. geziyor öyle mi? Eee Allah kurban masadır. Ayıldım işte. Allah razı. He ee. yani oraya kapalı. Buraya açık yerimiz. Orada açık arkadaşlar çaylarını çaldırdık He? He. Belediye çalışmalarından memnunum. Ha. Sağ ol. Yani biz de hem mezbahayı hem hayvan pazarımızı görelim dedik. Hoş geldiniz Sefa Gönül tamam. Başkanım. Kurban Bayramı öncesi mezba'mızı mezbahamızı e, ziyaret ettik, denetledik. Kurban Bayramı'nı hazır hale e, getirdik mezbahamızı da. E, hijyen yönüyle <laughs> kesim için görevlilerimiz yönüyle e, eksiksiz e, hizmete hazır hale getirmiş bulunuyoruz mezbahamızı da burası da e, hayvan pazarımız e, kurbanlıkların e, satışının yapıldığı yapılacağı e, pazarımız düzenli olarak zaten her hafta e, hayvan pazarı olarak hizmet veren açık e, bir pazar yerimiz. Burada da gerekli düzenlemeleri, temizliği e, dahil olmak üzere e, Kurban Bayramı'nı hazır hale getirdik. Arkamızda gördüğünüz bu e, şu anda hayvanların da bağlı olduğu e, alanı kapalı hale getirdik. E, diğer e, padokları da e, önümüzdeki günlerde kapatmayı e, düşünüyoruz. E, Kurban Bayramı'nın şimdiden halkımıza ülkemize, İslam aleminin hayırlı olmasına gidiyorum. Bu hizmetlerimizi de eksiksiz hem mezbahamızda hem hayvan pazarımızda yerine getirmek üzere bütün hazırlıklarımızı yaptık. Aydın merkezde 30'a yakın hayvan kesim yerleri hazırlığımız var. Onunla ilgili arkadaşlarımız sehpaları işte kesim yerlerini ee, hazırlamaktalar. Ee, i̇nşallah sorunsuz, sakıntısız e, bu Kurban Bayramı'nda da vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamış oluruz.